Okumayı, yazmayı, sayıları saymayı, güzel resim yapmayı sen öğrettin öğretmenim. Öğretmenler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Benim canım öğretmenim. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler
Öğretmenler gününüz kuşu
gününüz kutlu kutlu olsun.
kuştu olsun.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok
Seviyorum.
seviyorum.
Öğretmenim bilir misin? Seni nasıl sevdiğimi. Sorsan bana ne derim? Gösteririm ben kalbimi. Ana değil ana gibi, baba değil baba gibi. Öğretmenim bende sevgin can içinde bir can gibi. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Çok seviyorum sizi.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizin yanınızda olmak çok isterdim. Öğretmenler gününüz çok kutlu olmak söylerdim. Geldiğim zaman sizin öğretmenler gününüzü kutluyorum. Şimdi size bir resim yapacağım. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Sizi bir gün değil her gün seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Öğretmenler Günü kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Hicra ehli çok seviyorum. Bay Ehya'yı kutluyorsun.
Canım öğretmenim, kalemimi tutamazken, kitabımı açamazken hep sen bize okuma yazma için yardım ettin. Sular seller gibi okudum yazdım. Sen bize çok emek verdin. Sular seller gibi yazıp okuduğumda sen çok mutlu oldun. İyi ki varsın canım öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, biz birer tohumuz, bizi sulayan sizsiniz. Sizin sayenizde biz çiçek açarız.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Sizi çok çok seviyorum öğretmenim.
Anne gibi şefkatli, baba gibi koruyucu. Öğretmenim bilir misin seni ne kadar sevdiğimi? Sorsan yerin neresi, ben gösteririm kalbimi. Öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. Öğretmenim seni çok seviyorum. Sen dünyadaki en iyi öğretmensin. Bize öğrettiklerin için sana sonsuz teşekkürler. Öğretmenler Günün kutlu olsun. Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Baş öğretmenim Mustafa Kemal Atatürk ve sizin Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim seni çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsin. Öğretmenler günün kutlu olsun canım öğretmenim.
Öğretmenler günün kutlu olsun canım öğretmenim.